Tüm kadın kahraman hayranlarına merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
<laughs> Ben Burcu.
Efendim yepyeni bir seriyle sizlerin karşısındayız efendim. Tomb Raider.
<laughs> Karakter kaymaları yaşıyorsun.
Hmm. Tomb Raider. Efendim Tomb Raider'da aynı Hitman gibi yılların eskitemediği bir fikri mülk kadın kahramanımız. Bu da böyle şey gibi. Hani Hitman'in ajan şeyle vurmalı kırmalısıyla Uncharted'ın şey tarafı, aksiyon tarafını almış. Bunda da puzzle'larla bezenmiş. Yakın zamanda çıkmış bir aksiyon platformer oyunu diyebileceğimiz bir tür. Hadi başlayalım. Gördüğümüz gibi kapakta kolunu tutmuştu. Demek ki başına bir şeyler gelmiş Tomb Raider'ın. Bildiğim kadarıyla serinin bu oyununda Tomb Raider'ın, yani Lara Croft'un Tomb Raider olmadan önceki hali anlatılıyor. Çünkü Tomb Raider dediğimiz çok böyle tecrübeli bir yağmacıydı, hırsızdı. Ee, burada ise daha toy. Ee, işte bu direkt Tomb Raider nasıl oldu onu anlatan bir oyun. Çekmeyen kanal kalmadı <laughs> zaten galiba ama biz de şansımızı deneyelim dedik. PlayStation Plus vermişti. Güzel olduğunu duydum. PlayStation dörde de hatta Definitive Edition'a çıktı. Yüksek çözünürlüklü. Ama henüz elimizde... Aa, Far Cry'a benzemedi mi bir böyle giriş falan?
Evet. Ya özledim ben Far Cry'ı galiba.
Jason! Sana tatav yaparım.
Böyle. <laughs> Tatao. İşte böyle Skrillex falan.
Skris. Van chicken dogon degen sega nesa. Agalle galle gulle gande ben dang don.
Yine böyle uçur, uçurumdan uçmaların, kazaların falan. Ay.
Neymiş? Adjust brightness barely visible. Barely visible. De şöyle falan. Oha ya.
Çok karanlık oldu ya.
Böyle. Evet, yeni oyuna başlayacağız. Hemen şuradan şeye bakalım. Option, gameplay, combat difficulty. Şey yok mu? Subtitle.
Nerede böyle bir şey? Ha, üstteymiş ya. Normal easy, tamam normalde. Aim sensitivity tamam. Invert the axis off on filan. Display. Ya bu subtitles filan. Abi bir standart getirsin buna ya. Bu oyuncular birliği standart filan oluştursun. Hangi menünün altında olacağı. Language. Hadi gülüm. Hadi yavrum. Hadi filtre. Yok değil mi la? Yok. Tamam, brightness falan ayarladık. Okey. Başlıyorum. Okey. Arkada böyle bir şeyler olup bitiyor ama.
Evet. Ee, umarım güzel bir oyun olur. Şimdiden tüm katılımcılara başarı. Ne dedi?
Is in what we do, not who we are.
Oo. Oo.
I'd finally set out to make my mark, find adventure, but instead, Shakira'ya benziyor ya.
Artık diyor dünyaya izin bırakabilirim. Artık macerayı bulabilirim. Oha. Yalnız. <laughs>
adventure found me.
Ejder üçgeni. Ejder üç, üçgeni değil mi? Ha.
Ya of.
Ne oluyor? Ay benim midem tutar gemide. Kaptan.
Çok korkunç. Hiç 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 böyle bir durumda olmak istemem. Hii.
Daha ilk saniyeden heyecan başladı.
Yuhanes. Moments
En karanlık anlarımızda,
when life flashes before us,
gözümüzün önünden geçtiğinde hayat, bir şeyler buluruz.
we find something, something that keeps us going,
Bizi devam etmeye zorlayan,
something that pushes us.
bizi iktiren.
<laughs> İktir.
Ne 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 ne. Tutun, tut beni, tut. Allah sen. Tutamadım. Bak.
Ah be.
<laughs> Tövbe tövbe.
Duruma odaklanalım.
Ama bilerek yapıyor bu oyun yapımcıları.
Evet.
T R yazdı. Aha T I O Tomb Raider. Ya Allah kıpraşıyor. Bize mi geçti? Baksana nasıl kıpraşıyor.
İşte çok zor, çok zor bir durumda, çok zor bir durumda.
Masaj aleti gibi oldu be.
Aman tanrım.
Ne yapmam lazım? <laughs> Her tarafıma kum kaçtı. Saçımı yeni yaptırmıştım ya. Başlayacağım valla. Aman. Hiç sevmiyorum.
Yukarı, yukarıda bir adam gördüm.
Ben demiştim anneme evde kalalım diye. Aha. Birisi kanıyor dedi. Bir şeyler olacağını biliyordum. Neredeyiz biz? Doktor gel doktor doktor diyor. Ha, bizi duymuyorlar galiba şu anda. Buradayım.
Sıkıntı var.
O!
İyi.
Square Enix. Şey kare enik.
Ne oldu ya?
Sanki ağır bir şey taşınıyormuş gibi ses çıkıyor diyor. Su damlacıkları. Eee bu da otoboku da şey yapmış be.
Onu, onu, onu çekiyorlar.
Aha.
Hmm.
Biz bakabiliyoruz mu?
Çekilen biziz.
<laughs> Onu biliyorum da.
Evet.
Aha bizi... Bu ne be?
Astı.
Astı mı? Oo.
Evet, ters astı bu.
Kraliçe örümcek gibi. Ne, de, ne deniyordu ona? Bir şey deniyordu o örümceklere. Bir ismi vardı onun.
Tarantula.
Ya tarantula bizi yiyecek. Allah'ım tarantulaya bizi şey mi yapıyorlar? Yiyecek mi artıcıklar?
Oy oy.
Aa, çenesi nasıl titriyor görüyor musun?
Bak arkadakileri de evet gerçekten çok iyi.
Yalnız grafikler bayağı iyi değil mi?
Kozalara baksana diğerlerine.
Ay biz anakon şey anakonda deyip duruyorum be. Neydi? Tarantulanın inine hapsettiler bizi.
Hmm.
Aha.
Jonah!
Ha ben sallıyorum.
Hop diğerine çarp.
Oy <laughs> kafası.
Hoba. Heh.
Aha biz mi yanacağız? Ay, saçı tutuşur.
Ay.
Ne oldu be? Ha şimdi biz kendini.
İçinden iskelet düştü.
It's gonna hurt.
Aa İngiliz aksanıyla. Let's go earth. What the time?
Ah, ah, ay.
Yandı. <laughs> Aa, aman ya daha baştan.
Hayır, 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 hayır ya.
Of çok pis girdi.
Yani hadi onlar tamam, niye bunu yapıyoruz?
Ay.
Of bas bas. Ay.
Abi çok pismiş bu.
Abo.
Yalnız çok acayip etkiledi beni be.
Evet şu anda iki büklüm kaldım ben de.
Oh God.
Allah.
Allah, abi bu ne biçim bir yer burası ya? Böyle şey
Burada black magic falan yapıyorlar.
Black Magic.
Place.
Her yerde asmış birilerini.
Şey düzenlemişler burada. Toplanırlar ya.
What happened to you?
Ayin yapmışlar.
Ayin yapmışlar, ayin.
Oo, kafa taslarıymış aşağıdakilerde. İyi, çok kötü fena.
Abi yaşıyor musun abi?
Yok canım.
Abi yaşıyor musun? Ateş lazım diyor. Şuradan şuradan ateş tutup götüremiyoruz mu?
Meşalemiz yok mu?
Bilmiyorum ki. Bu da Far Cry hissi var ya bu oyunda.
Şu sağ taraftan çıkalım. Evet.
Şuradan devam edeceğim de onu yaksaydım diyecektim.
Ha. Boş ver ya, hangi birini yakacağız?
Şunları alamıyoruz mu? Ha? Bunu alayım, şunu yakayım dur. Yazık ya. Ne oldu? Basılı mı tutacağız? Ha basılı tutuyoruz. Belki bir şey düşer. Aha bak.
Ayak, kafa falan bir şeyler.
Bir botu kalmış herifin. Bir de çamaşır suyu.
Ay çok gergin.
Ay.
Çarpmamamız lazım bir yerlere, sağa sola.
Sesler geliyor.
Ses çıkarıyoruz yoksa.
Ya <laughs> yanan şey direkt yoldan çekiliyor. Öyle bir öyle bir özellik eklemişler burada.
Bak sonra da hemen sönüyor, çok güzelmiş.
Evet evet mükemmel ya. Nasıl bir malzemeyse biz de kullansak.
Vallahi bilmiyorum, duydu mu duymadı mı artık kızım ya, beni germe. Allah iki kilo daha fazla olsa nah geçeriz buradan ha.
Evet.
He. Hemen kadın değil mi? Bak hemen göz perdeye gidiyor. Tövbe tövbe.
Evet.
Şuna yakıyoruz mu?
Ateşi, ateşini yola bana.
Bunu mu yakacağım? Allah'ım ne oldu lan? Ha. Of, etraf çok pis dağılıyor ya.
Evet ya.
Şukur şukur.
Biz önce geçeydik de sonra mı yaksaydık acaba?
Ay oradaki patlayacak herhalde. Ay patlayacak, kafana ye kafanı. Bir şey olmadı lan. Oo!
Oo.
Ya bak dinamik tepkileri var ha kızın. Hemen şeye tepki veriyor mesela patlamaya filan. Yalnız ben çok beğendim oyunu ya. Yani şey olarak. Hani görsellik filan olarak da çok beğendim.
Kafamıza düşmeseler evet.
Animasyonları filan da çok beğendim.
Evet ben de oldukça kaptırdım yani.
Ay! O ne? Kim o?
Allah seni kahretmesin. Lan çekil git.
Allah'ını seversen kaç. Ha, oh be.
Oh.
O kimdi ya? Aa, sana yardım etmek istiyorum diyor ama ben inanmadım pek. Yalnız ne kadar dar bir yer bu be.
Ay.
Abi çok klostrofobik bir oyun bu ya.
Evet.
Baksana şuna, Allah'ını seversen. Zar zor nefes alıyor.
Ya hep birileri ölmüş bir de sağda solda kafatasları. Ay.
Ay buraya düştün düşünsene. Hakikaten buraya düşsen ne yaparsın? Ben altıma eder dururum orada, aynı aynı yerde dururum, beklerim yani. Biri gelip öldürecek mi?
Yani.
Ne yapacak? Irzıma mı geçecek? Find the way out. Tamam.
Oh, no. E tabii ki o yani.
Yine söndü suyumuz.
Niye not again diyoruz ki?
Çıkış için bir yol bulmam lazım dedi de ben şuradan yollansam şöyle. Buraya çıkmıyor.
More fire.
More fire. Bu da ateşle oynamayı seviyor. Ateşle baruta yan yana olmaz.
What kind of contraption is this?
Yakayım ben, ne varsa yakayım direkt. Ne uğraşacağım değil mi? Onu saldık. Ay o ne be?
Ne oluyoruz ya?
Direkt bir puzzle gibi bir şey herhalde bu.
Tam bize göre.
Evet hemen bulurum ben şimdi.
Hemen.
O ne? Şu abiyi bir yakayım ben dur. Şu abiyi yakayım. Bir izin ver la.
Boş ver ya, niye yapacaksın?
Bilmiyorum. Bunlar ne? Aa, can simidi alsak bir tane lazım olur. Can simidi değil mi? Her şeyi bir yerlerine sokmasını biliyor bu oyun karakterleri. Onu da alıversin yanına, ne var? Ay ne, ne çıktı orada?
He, bunu bak bunu ittirebiliyoruz. Tamam. Ne oluyor ittirip?
Ay. Onun içine binip de ittirsek
Aha o ne lan? Bunu yakıyor. He.
sonra onun altından geçerken sönecek.
Ay benim de sönüyor. Buraya geçmeyeceğiz o zaman. O kesin.
<laughs>
Ya dur ya. Aa! Bu barrel'larda şey var dedi. Fuel var dedi. Şimdi. Dur şimdi çözeceğim. Şimdi çözeceğim.
Bence az önceki gibi yukarı çıkmalıyız.
Şunu da yakacağız. Bunu serbest bırakacak önce bak. Heh. Tamam. Buraya kadar tamam. Yukarı çıkacağız kesin. Zaten başka yer yok. Orası açılıyor. Buna bir şeyler mi dolduracağız? Hem bak orası birikti komple. Komple, komple, komple bitik. Komple, komple. Ha ona mı tutunacağım? Aha!
Ay.
Vay babam vay. He, aa, ama yakmadı. Tamam anlaşıldı la. Bak şöyle yapacağız. Şimdi şuraya birikiyor ya, bunları yakacağız önce. Tamam bunları tutuşturacağız. Tamam mı? Ondan sonra efendim. Şimdi bu seferlik boşa gitti bu. Şunu, bunu böyle göndereceğiz. Oradan gidecek. Ama şey olmadığı için, yanmadığı için bir işe yaramayacak.
Oradayken yakamıyor muyduk bunları? Aşağıdayken mi yakmamız lazım?
Yakmıyor evet. Çakallık çıkarlık işte. Hep seni uğraştırsın da nasıl uğraştırırsa uğraştırsın.
Hadi atlayalım o zaman aşağı da.
Hı. Şimdi olacak bak. Nasıl çözdüm ama? Lan erken mi indim?
All this stuff's washing in with the tide.
Erken mi indim?
Ne bileyim, bakalım.
Ah ne bileyim ben.
Haydi git bakalım.
Hadi. He onlar patlayıcıymış zaten. Bunları yaktım. İşte bu be. Yes.
I've got to get out of here.
Vallahi ben çok kaptırdım aslında ama.
Ee, diğer serilere hak geçmemesi adına efendim burada kesmek zorundayım.
Evet, hakkaniyetli davranmamız lazım.
Ne düşünüyorsun? Bir kere dil seçeneği yok. Türkçe ve yani hani diğer iki oyunda en azından Türkçe altyazı seçeneği vardı.
Evet.
Bunda yok ama bize anlıyoruz yani, çeviriyoruz da. Bir dezavantaj olmadan çıkabilir diye düşünüyorum. Onun dışında bayağı bir karakter. Güzel.
Grafikleri falan da güzel.
Grafikleri güzel. Görselliği güzel efendim.
Evet.
Heyecanlı, aksiyonlu bol.
Maceralı çok severiz.
Maceralı.
Evet.
Sevebileceğim, ısınabileceğim bir seri olduğunu düşündüm. Tomb Raider'a oylarınızı bekliyoruz. Beğene basabilirsiniz. En çok beğeni alan oyunu <laughs> biliyorsunuz seri yapacağız. Görüşmek üzere efendim. Sen kalın.
Hoşça kalın.